Yaptınız mı dalış?
Evet.
Hangi bölgelerde yaptınız?
Kemer Kaş.
Tanıtım dalışı mı?
Tanıtım dalışı, evet.
Çok güzel. Detayları zaten biliyorsunuz.
Evet.
Sizin?
Ben de bir kere yaptım. Burada yaptım. Azıcık vardı.
Tamam, çok güzel. Yani içinizde herhangi bir korku olmasın. Şu anda ben size şöyle kısaca olarak anlatayım. Ana malzemelerini size tanıtıyorum arkadaşlar. Tüpümüz, regülatör takımımız, denge yeleği dediğimiz B C, palet. Dünya çapında şu işaret zaten okey anlamına gelir. Olur da suda bir sıkıntı yaşadın. Kulakta, burunda, ağızda, kalçada, göğüste, her nerede olursa olsun. Mesela gösteriyorum. Paletinde problem var. Gösterdim. Problem var. Size şu işareti yaptığımda bu tüpünde ne kadar hava kaldığını sen nasıl anlayacaksın? Şu işaret yüz. Bu elli, bu altmış. Atıyorum yüz yetmiş bar havam var. yüz, elli, altmış, yetmiş. Tüpün şu kısmı. Tamam mı? Takacağın zaman şuraya gelecek. Önce birinciyi geçirdik. Burada. Gevşetiyoruz.
Bunu zaten anlarsın.
Çok güzel. iki yüz bara yakın havam var.
Göstersene bana iki yüz var.
Şu anda yüz elli. yüz altmışa. Ver. Çok güzel. Bunu dene. Bir sıkıntı yok değil mi? Rahat hava alıyorsun. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Hala. Bas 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 bas. Şişir şişir şişir. Atla kalça, dönerek atla. Atla tutun. Evet. Hadi sen de gel. Tamam. Fazla alıyorsun. Evet. Evet. Bu tarafa doğru, bana doğru dönerek kalçayı ileri atıyorsun. At ileri. Çok güzel. İyi misin? Aa, alsana sana zahmet.
Harikasınız. Çok güzel. Bunu çok güzel gerçekleştirdiniz teorik ve dalış teoriklerini. Bundan dolayı size birer Ejder üç bin iki yüz olarak katılım belgesi sunmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrar bekleriz sizi. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir dalış. Şu anda Ejder üç bin iki yüzde e, müştereken burada hem arama kurtarma ekiplerimize e, suyu e, altındaki arama kurtarma modüllerini anlatıyoruz. Hem de isteyenlere burada e, tanıtım dalışı adı altında suya ilk adım olayını biz burada gerçekleştiriyoruz. Şu anda bulunduğumuz konumda yaklaşık bin sekiz yüz küsür bir rakım. Aslında burası da biraz yüksek irtifaya düşüyor. Çünkü deniz seviyesinde bayağı yüksek. Bununla ilgili biz ne yapıyoruz? Arkadaşlara zaten yeterli e, tanıtımı, yeterli bilgileri vererek burada ilk defa suya e, merak duyan, su altına merak duyan insanları ilk adımını biz burada attırıyoruz. Evet. Bundan sonraki seviyeler e, T S F F'nin alacağı belgelerden sonra bir yıldız dalıcı, iki yıldız dalıcı ve üç yıldız dalıcı olarak profesyonelliğe doğru devam ediyor hocam burada. Evet. Günümüz e, modern dünyada e, evlilik teklifleri artık eskisi gibi yürümüyor hocam. Havada evlilik teklifleri oluyor, su altında organizasyonlar, bugün yaptığımız bir e, organizasyon da aslında oydu. Ekip arkadaşımız kız arkadaşına bir güzel, çok güzel bir organizasyon düzenleyerek e, bir evlilik teklifi düzenlendi. Bu da yeni çiftlere aslında daha çok merak sarıyor. Yani sıradan bir e, dışarıdaki bir te- evlilik teklifinden ziyade hem suyun altını tanıyorlar, Hem ikincisi de burada evlilik tekliflerini hani e, ömür boyu unutmayacakları bir an kaydediyorlar. Evet. Erzurum olarak e, tabii sualtı dünyasına biraz batı olarak biraz gerideyiz. Zaten bizim de amacımız e, bu şekilde insanları suyun altını sevdirmek. Hani sualtı dünyasını tanıştırmak çünkü e, memleketimiz gerçekten çok güzel doğal harikalarla dolu göletler var. Yani insan eli değmemiş göletler var. Yani suyun altı harika manzaralar. Bizim de gayemiz zaten bu amaçta insanları suyun altını sevdirip birazcık daha tecrübe profesyonel olduktan sonra o seviyelerde dalış yapabilmeleri.